Yağlı boyanın altındaki kurt yenikleri ve çürükler tespit edilir. Tespit edildikten sonra alkol ve böcek öldürücü bir karışım ilacımız var. Onunla birlikte şırıngayı alıp şırıngayla içine enjekte edilir. Bunu tabii beklemesi 1-2 günü alıyor. Emin olmamız lazım o kurt yeniklerini çürütmemiz için. Çürüttükten sonra da tekrar boyası ve koruyucusu sürülür. Ben şimdi şöyle göstereyim size. Bu delikleri hedef alıyoruz.
Sıktığınız şeyin içinde ne olduğunu da.
Alkol ve ilaç. Karışım bir ilaç. Tamamen o kurtları kurutması için.
Ziyan olmasın. O öyle değil, o öyle değil. Kanka sıranı bekle. İsa.
Kalem işi yapacağım.
İsa. Al. Sana.
Tamponla şöyle biraz daha fazlasını alıyoruz. Hem içine tamamen nüfus etmesini sağlıyoruz.
Ben buna bir oturursam daha kalkamam.
Sırayla o kurt yeniklerin çukurların içine enjekte ediyoruz ilacımızı. Yine dediğim gibi kurumasını 1-2 gün bekliyoruz kontrollü bir şekilde. Biraz daha güç uygula, sonra tel yap.
Sonra ne yapıyoruz bunu bitirdikten sonra?
Bitirdikten sonra ahşap tozuyla doğal bir dolgu yapıyoruz. Dolguyu yaptıktan sonra bu çukur yerlere nüfus ettiriyoruz. Tamamen içine doldurduğuna emin olduğunda, çünkü bazen çekmeler de olabiliyor. O dolguların kurumasını bekliyoruz. Ondan sonra zımparamızı yapıp bu işte ahşap boyama yapılacaksa veya koruyucu veya sadece vernik yapılacaksa en son o işlemimizi gerçekleştiriyoruz.